Merhabalar. Her hafta köşemi takip edenler bilirler. Geçen hafta işlerimizin çok kararık olduğu bir süreçte negatifliklerle dolu haberler ve yazılardan biraz olsun kurtulmak için içimizi açacak bir yazıyı önermenizi istemiştim. Sağ olasınız, birkaçınız bazı önerilerde bulunmuş. Okurken hemen içimi açan birini sizler için seçtim. Umarım siz de benim gibi düşünürsünüz. 26 yaşındaki genç arkadaşımız Serkan Erkoç İstanbul'dan yazmış. Hadi okuyalım bakalım. İçimizi açacak bir konu mu? Ben sana söyleyeyim abi. Ne kadar dikkate alırsın bilmem. Ama insanlıktan bahset. Ve insanların insanlığa olan diplerde kalmış sevgisinden. Diğer insanların kötülüğüne, öteki insanların kin duymasından bahset. Ve o diğer kötü insanların kalplerini öteki insanların iyileştirebileceğinden bahset. Mesela Nirvana'ya ulaşmaktan bahset. Kötülüğe aynı kötülükle cevap vermemekten bahset. Çocukluğu anlat. Çocukları anlat. Kalemin yeter mi bilmem ama onlara iyiliğin, hoşgörünün gücünden bahset. Ve tüm iyiliklere rağmen nankörlük yapanlara seslen. Onları küçümsemeden. İlla siyasetten bahsedeceksen de meydandaki hiç kimsenin diğerinden daha iyi olmadığını anlat. Kadın erkek olaylarında iki taraftan birini diğerinden üstün görme. Ne kadın ne de erkek egemen bir dünya çekilir. Beraber bir şeyler yapmanın güzelliğinden bahset. Anlatır mısın, yazar mısın o küçük köşende böyle şeyleri bilmem ama açık giyinen kadının kimseye ona tecavüz etme hakkını vermeyeceğinden bahset. İnsanlara insanlık aşılamaktan bahset. Yaparsanız siz düzeltirsiniz düşünceleri. Yandaşlık yapmadan, kötü insanları bile kötülemeden onlara iyiliği, insan olmayı anlatın. Serkancığım harikasın. Senin yazdıklarının üzerine benim hiçbir şey ekleyesim yok. Sen güzel insan olmayı ne kadar da müthiş anlatmışsın. Sen ve senin gibi duyarlı, pozitif, dünyaya hoşgörüyle bakan genç arkadaşlarımızı görmek ve tanımak bizler için büyük bir zevk. Kalbindeki hayata karşı sevgi, barış ve kardeşlik dolu bakışını bizlerle paylaşman ve senin gibi genç ve pozitif kardeşlerimizi görmek şahsen benim içimi açıyor. Varlığın ve senin gibilerin varlığı bu iç karartıcı süreçte çok değerli. Teşekkürler Serkan kardeşim. Sana ve senin gibi hayata kardeşçe duyarlı ve olumlu bakan tüm genç arkadaşlara selam olsun. Ve bu haftanın şampiyonu Serkan Erkoç olsun. Hoşçakalın.
Gözümle Savaş, hep yıkım, ateşler içinde. Bazen şeytan diyor ki git yanaş şuna, anlat içinden geçenleri. Tut yüreğinden sıkıca bak hayatına.